Multiplayer ekranlarından herkese selamlar. Bildiğiniz üzere iki bin yirmi iki yılının sonunda Türk oyuncuların en büyük dostu Steam'den kara haberi aldık. Uzun yıllardır Steam'de oldukça düşük bir fiyatla sabitlenen dolar kuru iki bin yirmi üç yılından itibaren yükseltildi. Durum böyle olunca bu yılın başından itibaren Steam'de yer alan oyunlara ardı ardına zamlar geldi. Geçtiğimiz yıllarda on beş yirmi liraya aldığımız oyunlar günümüzde artık yüz liranın üzerinde. Büyük prodüksiyonlu yeni yapımların bin liraya aşan fiyatları da hepimizin canını sıkıyor elbette. Ben Baturan, bu videoda sizler için zamlanmadan alabileceğiniz ucuz oyunları listelemeye çalıştım. bir. Portal Bundle. Steam zamları arasında benim en çok dikkatimi çeken oyunlar Valve oyunları oldu. Senelerce üç beş lira gibi cüzi rakamlara aldığımız Valve oyunlarına çok yüksek oranlarda zamlar geldi. Örneğin benim seneler önce iki doksan gibi bir fiyata aldığım Portal şu anda indirimsiz fiyatıyla yüz beş lira oldu. Fakat şu anda kısa süreli de olsa Portal oyunlarında bir indirim mevcut. Her iki Portal oyununu içeren Portal Bundle on beş yetmiş dört gibi gayet makul bir fiyatla satılıyor. Portal'ın günümüzde birçok oyuncunun kütüphanesinde halihazırda var olan bir yapım olduğunu biliyorum. Ama eğer almayan varsa günümüzde bu bundle'ı satın aldığınızda iki bin yirmi iki yılının sonunda çıkan Portal with R T X'e de ücretsiz şekilde sahip olabildiğinizi hatırlatmak istedim. Eğer kütüphanesinde Portal olup da Portal with R T X'ten haberdar olmayan arkadaşlar varsa onlara da bir hatırlatma yapmış olalım. Oyun yeni kaplamaları ve R T X destekli ışıklandırma ve yansıma detaylarıyla gerçekten çok güzel görünüyor. iki. Dying Light. Dying Light keyifli parkur ve yakın dövüş mekanikleri içeren zombi temalı bir aksiyon macera oyunu. iki bin on altı yılında çıkan bir oyun olduğu için görsel anlamda henüz eskidiği söylenemez. Buna rağmen sistem gereksinimleri de oldukça düşük. Oyunu H D çözünürlükte yüksek ayarlarda oynamanız için G T X yedi yüz seksen ekran kartına sahip olmanız yeterli. Yani Dying Light gerçek bir bütçe dostu. Üstelik yalnızca ana görevlere odaklandığınızda on yedi saat, yüzde yüz tamamlamak istediğinizde de altmış saate yakın bir oynanış süresi var. Yani eğer ilginizi çektiyse Dying Light'tan minimum fiyata maksimum verim alabilirsiniz. Dying Light şimdilik Steam'de astronomik zamlar almayan oyunlar arasında. Tıpkı Portal oyunları gibi kısa süreli bir indirim de söz konusu. Keza geçtiğimiz yılın bence en iyi oyunları arasında olan Dying Light iki de henüz zamlanmadı. Şu an indirimde olan ilk oyunu alıp ikinci oyun için de Mart'ta gerçekleşecek olan bahar indirimlerini bekleyebilirsiniz. üç. Supraland. Supraland gerçekten sürprizlerle dolu bir oyun. Steam sayfasında da yazdığı üzere Supraland, Zelda ve Metroid serilerinden çok yoğun ilhamlar barındırıyor. Akıllıca tasarlanmış bulmacaları ve mizahi yapısıyla en azından P C tarafında pek örneği olmayan bir oyun. İçerisinde yoğun olmasa da aksiyon unsurları da var tabii ki. Supraland'i denemek isteyenler için Steam'de oyunun demosunu indirme imkanı da var. Fiyatı oldukça makul. Bu fiyatları alıp da memnun kalmayacağınızı pek sanmıyorum ama yine de almadan önce demosunu oynamakta yarar var tabii ki. dört. BioShock The Collection. BioShock benim için efsane shooter serilerinden bir tanesi. Evreninin derinliği, oyunların hikaye akışı, oynanış tarafında sunduğu tempo ve çeşitlilikle bence dört dörtlük oyunlar BioShock oyunları. Bu koleksiyonun içinde de tüm BioShock oyunlarının remastered sürümleri yer alıyor. Tam üç tane taş gibi F P S oyununa yirmi lira gibi bir fiyatla sahip olabiliyorsunuz. Dediğim gibi oynanış tarafı çok keyifli ama BioShock evreninin içine dalmak ve oyunların senaryo derinliği gerçekten bambaşka.
Bu listenin en kaçmaz üyesi benim için BioShock The Collection oldu. beş. Trine serisi. dört oyunluk bu serinin tamamını şu anda otuz beş liraya kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Trine temelde bulmaca ve aksiyon mekanikleri üzerine kurulu bir platform oyunu serisi. İçerisinde farklı oynanabilir karakterler barındırıyor ve oyun içinde dinamik olarak karakter geçişleri yapabiliyorsunuz. Tıpkı Supraland gibi Trine oyunları da kendine has bir deneyim sunuyor. İlk iki oyunu biraz eski olsa da iki buçuk boyutlu dediğimiz yapıda oldukları için çok eski göründükleri söylenemez. Serinin son oyunu Trine dört de zaten iki bin on dokuz yılında çıkan yeni sayılabilecek bir oyun. altı. Guacamelee oyunları. Guacamelee oyunları eğlenceli ve tempolu platform oyunları arayan oyuncular için ideal oyunlar. Her iki oyunun fiyatı da oldukça uygun. Özellikle mizahi tonu ve hızlı oynanışıyla benim için ikisi de çok keyifli oyunlar olmuşlardı. Platform oyunlarıyla haşır neşir olup da denemeyen varsa bence ilk Guacamelee oyununu denemeli. yedi. Mafia Definitive Edition. Serinin ilk oyununun oldukça başarılı bir remake'i. Günümüzde tekrar oynanabilirliği oldukça zayıf olan ilk oyunu denemek isteyen oyuncular Mafia Definitive Edition'ı bence kaçırmamalılar. Oyun karakterimiz Tommy Angelo'nun basit bir taksiciyken mafyanın içerisinde yükselişini konu alıyor ve hikayesiyle yetmişlerin mafya filmlerini aratmıyor. Oynanış tarafında da oldukça başarılı bir modernleştirme var. Oyun günümüz oyunlarıyla rahat rahat kapışır hale gelmiş. doksan liralık fiyat etiketiyle şu anda uygun sayılabilecek bir fiyatta. Oynamayan varsa ve bu oyunu ıskalarsa bence yanlış yapar. sekiz. Bloodstained: Ritual of the Night. Eski Castlevania oyunlarını seviyorsanız Bloodstained: Ritual of the Night'ı kesinlikle oynamalısınız. Oyun efsane Castlevania oyunlarının ekibinde yer alan Koji Igarashi tarafından geliştirilmiş. Bence oyun türün çok başarılı ve modern bir örneği ama niş bir kitleye hitap ediyor. Ana akım oyuncular için pek keyifli bir deneyim olmayabilir ama türü sevenler eminim bayılarak oynayacaktır. dokuz. Return of the Obra Dinn. Gizem ve dedektiflik temasını seviyorsanız Return of the Obra Dinn'i deneyebilirsiniz. Oyunun fiyatı henüz Steam'in zam furyasından nasibini almadığı için otuz iki lira. Oyun ortadan kaybolup battı sanılan ve bir zaman sonra kıyıya vuran bir ticaret gemisini Obra Dinn'i konu alıyor. Siz de bu gemide yaşanan olayları ipuçlarından yararlanarak çözmeye çalışıyorsunuz. Hem gizem unsuruyla hem de görsel tasarımıyla gerçekten ilginç ve kendine has bir yapım. on. Watch Dogs Legion. Bir öneri de Epic Games Store'dan gelsin. Watch Dogs serisinin son oyunu Watch Dogs Legion, Epic Games Store'da çok uygun bir fiyatla satışta. Her ne kadar çıktığı günlerde çok olumlu yorumlar almasa da günümüzde bu fiyatlara yüksek prodüksiyonlu oyun bulabilmek gerçekten çok zor. Aldığı kötü yorumların bir kısmının da çıkışının biraz sorunlu olmasından kaynaklandığını düşünürsek elli üç lira gibi bir fiyat bence Watch Dogs Legion için gayet makul. on bir. Trials Rising. Trials Rising eski usul motosiklet oyunlarına benzerliğiyle uzun zamandır radarımda olan bir oyundu. Epic Games Store'daki indirimle kırk beş lira gibi bir fiyata düşünce ben sepetime ekledim. Basitçe motosikleti dengede tutarak bazı yarışlar yaptığımız eski oyunlara çok yakın bir tarzı var. Tabi motosiklet dışında farklı araçlar da kullanıyoruz. Kaykay, paten gibi farklı seçenekler de mevcut elbette. Kendi alanında en iyisi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim ama muhtemelen niş bir kitlenin dikkatini çekecektir. O yüzden ilgililerine duyurmuş olmak istedim.
Ve listemizin son oyunu Disco Elysium. Daha önce çokça bahsettiğimiz R P G oyunu Disco Elysium'da zamlanmayan oyunlar arasında. Oyunun fiyatı şu anda altmış bir lira ama Mart'taki bahar indirimlerinde yirmi lira civarına düşeceğini tahmin ediyorum. Oyunun Türkçe dil desteğine de sahip olduğunu hatırlatayım. Disco Elysium'la beraber listemizin sonuna geldik. Eğer bu oyun da uygun fiyatlı ve henüz zamlanmadı dediğiniz oyunlar varsa yorumlarda paslaşalım. Cümleten iyi oyunlar. Multiplayer'ın bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.